Şalom aleyhem.
Tamam abicim, sen işin başına dön.
Hadi bas, geri bas, geri bas.
Mişon gel buraya gel. Ve aleyküm selam. Ne yaptın? Getirdim paketleri.
Getirdim, getirdim Ethem Efendi, getirdim de yolda ağzım dilim kurudu, içecek bir şey yoktur.
Var. Çay mı kahve mi?
Bana bir luvak kahvesi lütfen.
Luvak mı?
Evet, luvak. Bu misk kedisinin mideciğinde fermente olur. Endonezya kahvesi. En pahalı kahve. Çift vesait geldim Ethem. Geldiğime değsin.
Mişon, bizde sadece Türk kahvesi var. İşine gelirse. Bu arada bir şey soracağım sana. Sen gerçekten buraya kadar otobüsle mi geldin?
Evet. Elbet tabii. Gözünü sevdiğimin 500 T'si. Ondan da indim, minibüse bindim. Bazen çok kalabalıksa öğrenci diye yutturuyorum.
Allah akıl fikir versin sana. Sevim, kızım 2 tane garaja kahve getirsene. Benimki sade olsun. Seninki nasıl olsun?
Ne? Şekerli. Çok şekerli. 2-3 tane de, 3 tane de latilokum. 3 tane. Çifte kavrulmuş lütfen.
Misafirimizin kahvesi çok şekerli. Yanına da bütün lokum paketini getirsen. Evet, dök bakalım nevaleleri.
Sana en özel parçaları getirdim Ethem. Hepsi de o güzeller güzeli zevcenin o nazik kuğu gibi boynuna layık.
Bana bak, kaç para bunlar?
İşte 150 bin liralık da var, 5 milyoncuk da var artık ne tutturursam. Bu işler kader kısmet Ethem.
5 milyon mu?
Yengeme değmez mi?
Tamam tamam, sen şu 150 binliği aç. Nasıl olsa 100 bin liraya anlaşacağız. Aç onu göreyim.
Aman sen de.
Ne aman sen de. Aç, beni sinirlendirme.
Ben sizin aile deme sinirlenmeye yer arıyor. Hadi nereye açacağım dükkanı bana bak. Beni eve sen bırakacaksın ha.
Koş şuraya koş.
Gel.
Hayır orası değil. Sıra sende, oyna hadi.
Bu nereye, nereye? Şuraya galiba. Olmadı ya.
Kaybettin, yandın.
Baş edemiyorum ben sizinle Mercan Hanım. Bu işi çok iyi biliyorsunuz.
Hadi bir daha.
Beni de oyuna alabilir misiniz acaba?
Tamam. Sıra sende.
Ben de mi?
Ben yaptım.
Peki.
Teşekkürler Ateş. Sana bir hayat borçluyuz.
Bir değil, iki. Geçmiş borç silinmedi hala. Babamın katilini bulacağız.
Aa, en kolayını seçtin. Yendim.
150 bin liralık malı 100 bin liraya aldın ya. Alacağın olsun Ethem.
Biz bizi biliriz Mişon. 80 bin liralık mala 100 bin lira verdim. 20 bin sakaldasın. Daha ne istiyorsun? İyi deme bana. Senin ev pazar yerinin karşısındaydı değil mi?
Hele bir kaza yapmadan çık da şuradan çıkmayı becer de ondan sonra ben sana tarif ederim. Ana yola çıktıktan sonra bu ilk sağa sapacağı da mı anlatırım. Bana bak, kasaba gideceğiz. Yengen kıyma istedi. Dana. Ay. Bu neyin anahtarı?
Sana ne? Niye kurcalıyorsun? Koy onu yerine.
Tamam.
Kurcalama arabayı. Bana bak, sesini çıkarma. Efendim?
Ethem neredesin?
Sen nerede istersen oradayım. Söyle reis.
Atılması gereken paketler var. Firuze'nin evindeyim. Burayı biraz temizlemen lazım. Ne kadar sürer gelmen?
Yarım saate oradayım, merak etme.
Hadi.
Çok şanslısın.
Niye ne sensi pasam?
Temizliğe gidiyoruz. Bugünkü çırağım sensin.
Temizlik mi? Ben param gitmesin diye haftadan haftaya yıkanan adamım Ethem. Sen başkasını görevlendir.
Olmaz. Bu başka türlü temizlik. Çok seveceksin Mişon, bayılacaksın.
Öyle mi? Masi nedir?
Kelle başı 100 kağıt.
100 bin mi?
Yok deve.
Deve?
100 lira. Düz 100. Sadece 100. Topladığın kelle başına sana 100 lira vereceğim, söz.
Ben de benim kelle sandım da korktum bir an kuzum. Meraktan.
Gidince görürsün.
Hadi bas gaza hadi. Dikkat et. Yavaş.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.